Bir gece, gecede bir uyku. Uykunun içinde ben uyuyorum. Uykudayım, yanımda sen. Uykunun içinde bir rüya, rüyamda bir gece, gecede ben. Bir yere gidiyorum delicesine, aklımda sen. Ben seni seviyorum gizlice, el pençe duruyorum, yüzüne bakıyorum söylemeden tek hece. Seni yitiriyorum çok karanlık bir anda. Birden uyanıyorum, bakıyorum aydınlık. Uyuyorsun yanımda, güzelce.